Selamünaleyküm arkadaşlar. Fero X diye bir ilaç Ragıp Başlı abimizden aldık. Bize bugün ulaştı. Arkadaşlar çok met etti. Met ettiği için aldık. Yani üretici abilerimiz de vesairelerimiz de kullanmış. Onlar da çok met etti. Çok faydalı olduğunu da söyledi. Bu ilacın içinde yirmi bir çeşit doğal olarak madde varmış. E, Ragıp abimiz e, tavuk çiftliği var. E, önce tavuklar için başlamış. Ondan sonra e, işte bıldırcın, e, ondan sonra e, sultan, jako, muhabbet e, ve şahin, atmaca gibi yırtıcı kuşlar için bu ilaçtan başlamış. Bu ilacın özelliği hem kızıştırıcı, hem performans artırıcı, hem de bu ilacın işte e, en kötü yemi bile kullansanız, kullandığınız kötü yemin işte paraziti marazitini, e, içi iç bakteri parazitini temizleme niteliğini olduğunu söylediler. Bugün aldık bu ilacımızı. Kaldıralım. E, şöyle beş litrelik suya yirmi bir derecelik suda e, bir kapak, yani beş gram. Normalde üç grama, üç litreye beş gram da ben beş litreye beş gram koydum. Bir kapak koydum. Onu bu kapağı getir. E, ilacımızın içinde arkadaşlar e, şöyle kapaklar var zaten. E, kendini kaşıkları. E, miligram olarak gösteriyor. beş grama kadar çoğalıyor. Ben bunu silme full olarak doldurdum. E, ve beş litre suyumuza koyduk. Akşamdan suluklarımızı boşaltıp İnşallah yarın bu ilacımıza e, vermeye başlayacağız arkadaşlar. İlk üç